Bugün biz burada doğanın nimetlerinden faydalanmaya, yaşadığımız coğrafyanın en güzel yerlerini görmeye geldik. Bulunduğumuz yerin adı Yalancı Boğaz. Biz şu anda Cunda Adası'ndayız. Cunda Adası'nda Pateriça burnundan devam ettik ve Yalancı Boğaz'a geldik. Karşımızda Maden Adası var. Biz bugün yürüyerek Maden Adası'na geçeceğiz. Tabii bu muhteşem bir olay. Hani yürüyerek bir adadan diğerine geçmek belki Türkiye'de başka yerde görülemeyen ya da çok seyrek görülen bir durum. Biz bugün bunu yaşayacağız. Adaya geçip adadaki koylarda yüzüp geri döneceğiz.
Benim için çok güzel bir deneyim olacak. İlk defa böyle bir yer gördüm, duydum. Normalde Amerika'da yaşıyorum. Buraya tatil için geldim. Çok büyük beklentilerim var. Yani suyun içinden geçip başka bir adaya sadece yürüyerek varmak gerçekten değişik, ilginç bir deneyim olacak benim için.
Benim de ilk deneyimim, heyecanlıyım. İlk defa yürüyeceğim. Umarım güzel ve keyifli bir yürüyüş olur.
Maden Adası'nın boğazına iniyoruz. Orada da kısa bir yüzme molası, isteyenler yürüyerek ana karadan itibaren dördüncü ada olan Küçük Maden Adası'na da şöyle bir ayak basıp geliyorlar. Sonra koylardan geri dönmeye başlıyoruz. Çok güzel koylar, nefis denizler.
Kolay gelsin.